Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, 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 en güçlü performans.
Mavi morfo olarak da bilinen Morpho peleides'in kanatlarındaki pullar milyonlarca küçük ölçeklerde ışık kırınımına neden olur ve bu sayede avcılarını korkutur. Mavi morfoyu sadece Orta Amerika ormanlarında görebilirsiniz. Bir de Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'nde. Konya'ya gelmeniz için bir neden daha. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Türkiye'de tek, Avrupa'nın en büyüğü.
Sparks, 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 en güçlü performans.
Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil. Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil.
İhtiyacın olduğunda Easy Fish Oil yanında.
Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kapsül. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, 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 en güçlü performans.
Tayday esnek ayıcıklar. Sevimli ve esnek ayıcıklarımızla tanışın. Yumuşacık ve çok tatlılar. Hepsine kocaman sarılın. Kalbinizde mutluluğu hissedin. Öpücüğünüzle sevginizi paylaşın. Tayday esnek ayıcıklar. Sunman'dan.
Asperox'un gücünden, renginin sarısından ilham alanlara ve Asperox sarı güç kullanarak bizi Türkiye'nin en çok tercih edilen sprey temizlik markası yapan herkese teşekkürler. Türkiye'nin sarı gücü.
Asperox sarı güç.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Zorlu çamaşırların temizliğinde doğal sıvı çamaşır deterjanı kullanmamdan daha doğal ne olabilir? %100 yerli ve vegan doğal sıvı çamaşır deterjanı beklentinizi anlar, yeni ve etkili formülü sayesinde çamaşırlarınızın renklerini korur, derinlemesine temizlik sağlar. Doğa ile üstünkörü değil, şıkır şıkır temizlik.
And I need you. Yes, it's true.
Kariyerindeki başarılarla gururlandığınız Ece, Avoya içti, yenilendi. Şimdi magnezyum ve toplam mineral değeri en yüksek haliyle karşınızda. Yeni maden suyu Avoya ile sende bir yenilik var.
Merak etme, benim gizli kahramanım burada.
Ben Renax Gold. Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü. Güçlü yağ çözme, cam koruma ve mükemmel parlaklık özelliklerimle bulaşıklarınızın gizli kahramanıyım.
Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü Renax.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Hop, lezzeti uzatması da. İçim kaşarla, hayata dolu tarafından bak.
Bambusu organik, pamuğu organik, Pure Baby organik.
Doyduk doymadık demeyin. Migros Yemek'te doyuran indirimlerle yiyin. Maydanoz döner, Pizza Boost, Cajun Corner, Pizza Lazza ve daha binlerce restoranda geçerli 150 TL indirim seni bekliyor.
Migros Yemek.
Migros uygulamasında.
Kırmızı şapkalı kız anneannesinin evine doğru ilerler. O da ne? Kurtla anneanne oturmuş, dankek yiyerek kaynatıyorlar.
Dankekle paylaşıp değil kaynaş.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi 4 duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Çocukların büyüme ve gelişme yolculuğunda Good Day Minions Arjin'in yanlarında.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz. Ve sonunda yine kendimizi A101'de buluyoruz.
A101 yine ucuz.
Hı hı. Mesela mutfak alışverişini yapanlara kulak verelim.
A101 yine ucuz.
Aradığı markayı bulan gençler ne diyor?
Vallahi A101 yine ucuz.
Beyefendi siz ne diyorsunuz?
Bakıyoruz bakıyoruz A101 yine daha ucuz.
Dedim baştan gelelim diye. Bundan sonra baştan gelirsiniz artık. Yani. <laughs> Ben A101 ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin. Türkiye'nin her yerindeki 13 binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A101.
A101 ucuz, ucuz, hep ucuz.
Süper Fresh. Dolapta ne var? Dolapta ne var? Süper Fresh. Dolapta ne var? Süper Fresh. Süper Fresh.
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur.
Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir. Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir. Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Süper bebeklere süper indirimler. Baby Force lüks müzikli yürüteç 899 TL'ye, Baby Enzo Best Travel System bebek arabası 5999 TL'ye Civil'de.
Bu sezonda yine civil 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 civil.
Güne iyi başlamak varsa
Her işin bir korkmazı var.
Ülker Everwell'den üçlü güç. C, D vitaminleri ve çinkoyla
Her gün seni destekler.
Lezzetli makarnanın olayı taş değirmenin usulü olmasıdır. Mutlu makarna iyisini yapar. Ben de bu lezzetin altına imzamı atarım.
Mutlu makarna iyisini yapar.
Günün her anına ferahlık kat. Mentos'la ferahlığı hisset.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla Domino's, Köfteci Yusuf, Papa John's ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Yemek sepetiyle hemen keyfin yerine gelsin.
Bu genç yaşta nasıl holding sahibi oldunuz?
Her şeye sıfırdan başlamıştık.